Hayatımda ilk kez Logitech bir gamepad aldım. Bu oyun için özel bir gamepad aldım arkadaşlar. Hep beraber bu oyunun tadını Logitech F yedi yüz yetmiş ile inşallah çıkaracağız. Hem güleceğiz hem eğleneceğiz. Gün bugündür. Biliyorsunuz bilhassa su altı operasyonlarında F yedi yüz yetmiş başarısıyla son yıllarda kendisinden çok konuşturuyor. Hayatımda ilk kez Logitech marka bir gamepad alıyorum. Ben yıllarca Xbox ve PlayStation controller kullandım. Bunu aldım hem de açıkçası nasılmış merak ettim diye. Şunu açıyorum şu anda yırtarak. İnşallah elimi de yırtmam bu süreçte. Aa, kaliteli kontrolörmüş lan. Bu o kadar kötü değil teması. Ama daha kutunun dışından temas ediyorum yani. Dur. Açamadım ya kutusunu. Geliyorum bir dakika. Elimi kesmeyeyim. Kutuları da sert yapıyorlar. Evet. Dünyanın en meşhur gamepad'lerinden birini. Bence sırf controller satsın diye denizaltıyı Logitech batırmış olabilir. Çünkü ucuz controller diye senelerdir yüzüne bakmadım Logitech'i. Su altındaki başarısından sonra ben bile aldım. Bugün bu olaylardan sonra herkes kaybetti. Logitech kazandı. Ah, evet. Gel bakalım aslan parçası. Bakıyoruz controller'a. Controller'ın öncelikle kablo girişi yok. Yani istersek kablosuz oynayamıyor muyum? Kab- Aa. Oğlum ben dış malzemesi iyiymiş ha. Aa, pili de içinde geldi bak. Pili de hazır. Hı. Mode, vibration. Yalnız bunun keşke kabloyla bağlayabilsek ya. Ben Xbox gamepad'lerimi bile wireless kullanmıyorum ki bunu wireless kullanayım. E, kablosu da var. Kablosunu nereye takıyoruz ama acaba? Neyse dur bakayım, şu kablosuz adaptörünü alayım.
Abi metal fanusta kullanımı nasıl, yorumlar mısın? Yorumlayacağım şimdi. Açayım bir. Ha. Kablo girişi olsa direkt kablo takacaktım. Kablosuz adaptörünü takayım bakayım. Taktık hayırlısıyla. Bakayım çalışacak mı? Aa. Bak yanınızda açtım taktım ha. Kendinden çıt diye çalıştı. Arka malzemesi yumuşak. Ön malzemesi biraz dandik hissettiriyor. Ucuz hissettiriyor. Sanki sanki beş yüz liralık bir gamepad'miş gibi hissettiriyor. Neyse. Oyunun devamında iki tane agar, iki tane red starfish yakalayacağım şey hanımefendi için. yüz tane de altın kazanmam lazım ki dükkanı restore ettirelim. Bunun da işte cep telefonumuzda Kobra'nın ve Banko'nun numaraları var. Maillerimiz var. Eh, tamam dalayım. Dalıyorum. Özel gamepad'imizle başladık. <clears throat> Hmm, yönleri kötü. Uf, tetikleri çok kötü. Oy. Tetikler çok kötü. Tuşlar çok kütük. Taze taze deneyimlerimi size aktaracağım hemen. Oğlum şunca şey çekersin lan. Gel bakayım. Şeyleri kötü ha. Bu pedler var ya dönenler. Bütün açılara smooth döndürmüyor ha. Sert döndürüyor. Aşırı smooth değil kullanımı yani. Neyse. Oh. Sirke bulduk. Şeyler yumuşak dönmüyor yani ha. Tetikler. Tetik değil bunlar. Neydi bunlar? Cimcikler var ya, cimcikler yumuşak dönmüyor yani. Lan oğlum sal. Oo, tetikler çok kötü. Tetiklere basarken küçük kas yaparsın. Parmak kasları yaparsın yani. Parmağını kaslandırmak isteyenler için tavsiye ederim. Geliyor bu hala ha. Oğlum gelme lan.
Ha ne oldu kanka, şimdi kaçıyorsun. Gel bakalım. Ha, ha ne oldu kral? İt oğlu it. Senin yüzünden bütün oksijenimi harcadım ha. İki tane üç tane balık yakaladım anca. Hayvan. Hiç oksijen de göremedim ha. Riske atsam bulur muyum acaba? Çok arkadaşlar, son yıllarda kullandığım en konforsuz kol herhalde. İşin kötüsü <clears throat> denizaltı kazasıyla beraber ünlü oldu diye F yedi yüz onu aldım. Ama F yedi yüz onu tek başına almak yetmez deyip F üç yüz onu da aldım. Yakında pahalıdan ucuza bir gamepad inceleme videosu çekmeyi planlıyorum. O yüzden aldım bu ikisini de geçen gün. MediaMarkt'a gittim. Bayağı raftan aldım yani. Hayırlısı olsun. Ee, çok konforsuz bir gamepad olduğu için Xbox Gamepad ile devam ediyorum müsaadenizle. Çünkü benim parmaklarım yumuşacık ve kıymetlidir yani. Oo, inanılmaz bir kalitesizlik farkı var yani arada var ya. Uf. Attan inip eşeğe binmiş kadar fark edeceğini düşünmemiştim. Ediyor gerçekten. Ne kadar kötüydü ya. Oo. Ha iş görür bu arada yani. Hani paran yoksa al kullan ama hakikaten kalitesiz bir gamepad ha. Ben evet gamepad seviyorum bu arada ya. Ha oksijen kapsülü de çıktı, güzel. Biraz şöyle derinlere dalalım. İş görür, iş görür. Yani gamepad'le oynanması gereken oyunları oynarsın ama her açıya gitmeyeceksin mesela. Şu smooth'lukta dönemiyorsun ya oyunda. Smooth değil ya şeyler, cimcikler. Emre Bilal eyvallah. İptal olmadı da teklif bekliyoruz orada. Bir yayın eviyle anlaştık. Kendi kafama göre bastıramadım onu ben. Abi oksijen kapsülü daha geldi. Critical depth. Daha derine dalamıyoruz şu anda. Kullanalım bakalım. Köpek balığı için fazla erken kaçıyorum. Heh, şundan da istiyordu şey kız. Hanım kız. Tamam. Bir starfish daha atalım.
<coughs> Okey. Aa, beyzbol sopası da geldi. Stratus Duo bayağı kaliteli kontrolör bu arada. Ben onu bayağı uzun süre kullanmıştım. Hı, gel bakalım minik balık. Sen de gel Pampa. Bundan sonra da yukarıya kaçarım ufaktan. Ekoloji görevlerini yaptık. Balıkları da topladık. Tamam. Şurada ne var acaba? Şunu da açayım bakayım. Sleepy Toy Hammer. Boş ver. Almıyorum bile. Can bütçem yetmediği için Xbox dokuz Gluikit alamadım. Monster aldım dokuz yüz T L. Bayağı beğendim. Senin de deneyimlemeni ve anlatmanı çok isterim. Monster'a size yollamasını söyledim. Sen de iletişime geç please. Ha olabilir ya. Bakayım. Monster markasının ürünlerine pek meraklı değilim ben. Genelde biraz eksik oldukları söyleniyor yani. Mikail Fırat hoş geldin. Aa yedek tüpümüz var. Daha, daha takılırdık aslında. Okey. Dükkanı tamir edecek parayı kazandık. Hanım kıza malları teslim ettik. on dört parça Yellow Fish, Yellow Back, dört tane Blue Tank, bir tane de sirke yakaladık. Güzel. Hah. Asıl anime reis geldi şimdi. Eyvallah Kaybura. Geldi anime reis. Lütfen karşılaştırmaya Monster Pusat Clutch da ekle. Ee, yani Monster markası da şimdi yerli marka. Onlara da kötü dersem bu sefer duyar kasan denyolar da danacak çete. Uğraşmak istemiyorum ben onlarla pek. O yüzden Monster'la alakalı pek yorum yapmam genelde. C S K'mi biraz aşağı alır mısın? Görevler kısmı gözükmüyor. Ha dur dalınca ayarlayayım şimdi bakayım bir. Ha evet. Şuraya alabilirim. Tamam.
Mesela şundan biz hiç yakaladık mı? Yakalamadık. Bir tane de şundan yakalayalım. Maksat kütüphanemiz şahlansın. Çok güzel. Neydi bu arada bizim görev? İp ve demir istiyor dayı. Bakalım ip ve demir bulabilecek miyiz? Aha demir buldum galiba. Ha ipi bulmuşuz. Tamam ip tamam cepte. Başka? Aa demiri de bulduk lan. Okey. Silah yapmak için temel yeterlilikleri sağladık. Şimdi şöyle dalıp bir iki tane daha ilginç item bulur muyuz diye. Oha be kardeşim ya. Dört tane de saldırgan balık çıkmaz ki aynı anda. Şuna bak. Aa kötü. Bir de işin kötüsü bu deniz anaları bu şey balıklara zarar vermiyor ha. Lan oğlum bir sal. Aa. Oğlum ben buraya silahla geleceğim ha daha sonra, haberiniz olsun. Siz var ya insanları karşınıza almayacaktınız, ben söyleyeyim. Bak ben uyarıyorum güzel. Bak hala kovalıyor. Oğlum köpek balığı falan da geldi. Ne oluyor lan? Daha ikinci turumuzdan. Daha ben dalmaya başladı. üç gün dört gün oldu ya. Ne bu şiddet bu Celal ya.